Çocukları küçük kurşunla öldürürler, değil mi anne? Srebrenitsa'da bin dokuz yüz doksan beş yazında dört yaşında bir çocuğun annesine söylediği bu söz aslında bütün çağların vicdanına sorulmuş en ağır sorudur. Avrupa'nın ortasında Birleşmiş Milletler'in gözetiminde on binlerce insanın gözü önünde yaşanan o katliamda sekiz binden fazla Boşnak Müslüman birkaç gün içinde kurşunlanarak toplu mezarlara gömüldü. Çocuğun o cümlesi sadece savaşın değil, bütün insanlığın acısını özetler. Asırlar öncesinden Kur'an-ı Kerim aynı soruyu yöneltir. Diri diri toprağa gömülen kıza hangi günahından dolayı öldürüldüğü sorulduğu zaman. Bu ayet İslam öncesi cahiliye döneminde kız çocuklarının diri diri gömülmesi üzerine nazil olmuştur. Ama asıl anlamı çağlar boyunca yinelenen o aynı suale işaret eder. Masum bir çocuğun hangi günahı olabilir? yirminci yüzyılın ortasında başka bir trajedi. Amsterdam'da bir çatı katında gizlenen on üç yaşındaki Anne Frank, bin dokuz yüz kırk ikiden bin dokuz yüz kırk dörde kadar tuttuğu günlüğünde şunu yazıyordu. Her an, her saniye şimdi bir bomba düşecek ve her şey bitecek diye düşündüm. Bütün bunların sonunda insanın içinde hala iyiliğe dair bir inanç kaldığını düşünüyorum. O, Nazi zulmünden kaçan bir ailenin kızıydı. İki yıl boyunca saklandıkları ev bir gün ihbar edildi. Anne Frank, Bergen-Belsen toplama kampında tifüsten öldü. Ama geride bıraktığı defter, insanlığın yüzüne tutulmuş bir ayna gibi hala elimizde. Daha da geriye, miladi altıncı yüzyıla gidelim. Ashab-ı Uhdud. Yemen'in Necran şehrinde Habeş hükümdarının baskısı altında yaşayan, tek suçları Allah'a iman etmek olan insanlar. İnançlarından vazgeçmedikleri için büyük bir hendek kazılır. İçi ateşle doldurulur ve o ateşe atılırlar. Rivayet edilir ki bir anne ateşe atılmak üzereyken tereddüt eder. O an kucağındaki çocuk dile gelir. Anne korkma, sen hak üzeresin. O masum dudaktan çıkan söz ateşin bütün alevlerinden daha kuvvetlidir. Srebrenitsa'daki çocuğun sorusu Tekvîr suresinin ayeti, Anne Frank'ın günlüğü, Ashab-ı Uhdud'un ateşleri. Hepsi aynı hakikatin farklı zamanlardaki yankılarıdır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi, mazimiz bizim içimizde yaşamaya devam eder. Dün Arap Yarımadası'nda, Avrupa'da, Bosna'da ve bugün Gazze'de enkazların arasında, bombaların gölgesinde. Çocuklar insanlığın susturulmuş vicdanını bize hatırlatıyor. Ben hangi günah için öldürüldüm? Bütün bu hikayelerin kalbinde aynı sessizlik vardır. Yunus Emre asırlar önce bu sessizliği şöyle seslenmişti. Taştan çıkar şol alev, kim yanar ol taş ile. Yani zulmün taş gibi sertliğinden bile bir alev yükselir. O alev masumların masumiyetidir. Bugün anlıyoruz ki tarih boyunca çocuklar ölmedi aslında. Onlar göğe yükselen masumiyetin adı oldular. Ve bize geriye tek bir sorumluluk kaldı. Vicdanımızı diri tutmak. Çünkü vicdanını kaybeden bütün insanlığını kaybeder.